Celebrate life, good times all around. I wanna keep it, keep it simple.
dört K çözünürlük yatayda yaklaşık dört bin piksel barındıran televizyon panelleri için kullanılan ortak bir terimdir. Günümüzün standartı sayılabilecek Full H D cihazlara kıyasla dört kat daha keskin ve net görüntüler sunan dört K teknolojisi televizyon ve monitörlerde geleceğin standardı olarak kabul edilmektedir. Aynı zamanda Ultra H D olarak adlandırılan dört K teknolojisine sahip televizyonlarda görüntü oluşturmak ve benzersiz bir deneyim sunmak için çok daha fazla işlem gücü gerekmektedir. Philips'in dokuz bin serisi televizyonları içerisinde yer alan ödüllü Ultra Pixel H D görüntü motoruyla standart yayınları ve H D içerikleri dört K çözünürlüğü yükselterek daha keskin ve net görüntüler oluşturur. Bu işlemci aynı zamanda hızlı hareket içeren sahnelerde Philips'in mükemmel hareket hızı ismini verdiği dokuz yüz hertz tarama yaparak akıcı ve net bir seyir keyfi sunar. Böylelikle spor müsabakaları, motor sporları ve benzeri yayınları izlemesi çok daha konforlu hale gelir. dört K teknolojisinin avantajlarından biri de fotoğraf görüntüleme noktasında ortaya çıkıyor. sekiz milyonun üzerinde piksel sunan Philips dokuz bin serisi televizyonlarda fotoğraf tam anlamıyla parlak ve net görüntülenebiliyor. Benzer bir durum çevrim içi harita servisleri ve YouTube'un doğal dört K içerikleri için de geçerli. Günümüzde cep telefonlarının bile dört K video çekmeye başladığını düşünürsek, televizyonunuzun şimdiden buna hazır olması işinizi oldukça kolaylaştıracaktır.
Good times all around. I wanna keep it, keep it simple so it's not.